Vermek istiyorum. Bir kelime bir işlem yarışma programı posta kutusu 45 06 542 Aşağı Ayrancı Ankara. Elektronik posta adresimizi de vermek istiyorum. Bir kelime bir işlem @trt.net.tr'den bizlere ulaşabilirsiniz.
Mutlu olmak ülkesi Her şey.
Her hafta olduğu gibi bunu mutlaka söylemek istiyorum. Lütfen başvurularınız fotoğraflı olsun. Fotoğraflı olmayan başvuruları ne yazık ki değerlendirmeye almıyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar sevgili seyircilerimiz. Haftaya görüşünceye kadar hoşçakalın.